Geçiyor. Ve şimdi Allbatross Portföy Kıdemli Fon Yöneticisi Oğuzhan Özer bizimle beraber. Oğuzhan günaydın, hoş geldin.
Günaydın Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, piyasa dinamikleri acaba nasıl, veri akışı çok yoğun değil ama dün açıklanan tasarruf paketinin etkileri, bir taraftan geçtiğimiz haftaki enflasyon raporu, bütün bu dinamikler piyasayı, piyasaya dair beklentileri, yabancı girişine dair beklentileri etkilemeye devam ederken senin takip ettiğin seviyeler ve gelişmeler neler acaba bugün için?
Yani uzun soluklu bir yükselişi izledik. Rekorlarla biz tepeye kadar tırmanmıştı. E, dünkü düşüşle beraber sekiz Mayıs'tan itibaren dördüncü seans e, negatif kapanışını yaptık. E, ama bunu hep söylüyoruz aslında. Yani halihazırda bu kar satışlarını yaşamamız çok sürpriz değil. E, bunu sürpriz algılamamak lazım. Sonuç itibariyle işte yurt dışından bağımsız e, ülke pozitif bir haber akışı devam ediyor. E, anlık etkilerden ziyade uzun vadeli plan ve programlamaya bakmamız lazım. İşte e, dün açıklanan e, artan net döviz rezervimiz swaplar hariç, H S B C'nin T L pozitif yıl sonu beklentisini sürdürmesi, e, bizde alınan e, para politikası ve dün açıklanan tasarruf tedbirleriyle beraber mali politika önlemleri sonrasında zaten düşen C D S'i devamlı izliyoruz. Bugün bunlara ek olarak Societe Generale'de T L tarafında bir long pozisyon bize önerdi. E, ya bunların hepsini üste koyduğumuzda zaten T L dostu e, zaten aşırı satım bölgesinde olan T L varlıklarla beraber pozitif beklentiler aslında devam ediyor. Ee, ama dünkü yayında Filiz'in de söylediği gibi dün açıklanan tasarruf tedbirleri e, evet niyet olarak, gösterge olarak pozitif ama etkileri ve büyüklüğü miktarı itibariyle e, biraz daha yıllara e, yayılacak şekilde ve uzun vadede etkisini göreceğimiz şeyler. E, bugün ajandasında senin aslında çok güzel özetlediğin e, Almanya enflasyon verisi var. Orada yıllıkta sabit ama aylıkta ufak bir artış izledik. Akşam e, F E D Başkanı'nı izleyeceğiz. E, Powell'ın on yedideki Türkiye saatiyle bir açıklaması olacak ki bu yarınki veri öncesi de aslında önemli bir gösterge. İçeride de e, devam eden e, Şimşek'in açıklamaları ve Merkez Bankası Karahan'ın on beş otuzda yine bir panelde konuşması olacak. Ya bunların hepsini üst üste koyduğumuzda aslında bizim tarafta her şey pozitif. E, ama işte bu e, Yellen'ın açıklaması sonrası Çin'le yeni bir ekonomik savaş başlar mı? E, Yellen'ın söylemi E, ihtimal var ama biz öyle olmamasını öngörüyoruz. Bu artacak e, vergiler sonrası diye bir açıklaması var. Ya burası belki birazcık kritik olabilir. Yine bizim için orta vadede. Teknik olarak e, artık sadece T L bakmıyorum. Biraz U S D tarafına da bakıyorum. dokuz bin dokuz yüz T L tarafında e, yukarıda üç yüz beş dolar, e, pardon aşağıda üç yüz beş dolar destek olurken e, on bin üç yüz elli T L seviyesinde üç yüz yirmi bir dolarda e, dolar seviyesinde yukarıda bizim direnç olarak takip ettiğimiz aralık. Yani bu aralık muhtemelen dar bir bant hareketi izlemeye ve görmeye devam edeceğiz gibi duruyor.
Oğuzhan çok teşekkürler aktardıkların için. Allbatross Portföy Kıdemli Fon Yöneticisi Oğuzhan Özer bizler için beklentilerini aktardı. Şimdi kısa bir araya gideceğiz.